Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen aylarda Konami tarafından bir güncelleme duyurusu paylaşılmıştı. Ee, bu güncellemenin Kasım ayı içerisinde, yani Kasım ayının başlarında yapılabileceği konusunda bir bilgi verilmişti. Dün itibariyle Konami tarafından yine bilgi geldi arkadaşlar. Resmi bilgidir bu arada bu. Ee, eFootball iki bin yirmi ikinin sıfır nokta dokuz nokta bir versiyon güncellemesi P C ve konsollar için beş Kasım'da, yani yarın itibariyle piyasaya sürüleceği konusunda bilgi verildi arkadaşlar. Öncelikle bunu size belirteyim dostlar. Yani yarın itibariyle Cuma günü güncelleme alacaksınız ve artık oyundaki hatalar giderilmiş olacak bunların deyimiyle. Ee, arkadaşlar şunu söyleyeceğim ben size. eFootball iki bin yirmi iki mobil hakkında, e, şu anda henüz bir resmi açıklama yok. Yani çıkış tarihiyle alakalı henüz bir resmi bilgi yok arkadaşlar. Bazı işte haber sitelerinde şu paylaşılmış. İşte eFootball iki bin yirmi iki mobilin çıkış tarihi on bir Kasım'da, e, açılacak gibisinden bir haber var aslında. Ama arkadaşlar bu dediğim gibi şu an henüz bir kesin bir bilgi değildir. Onu size belirteyim. Arkadaşlar çok kısa ben size bu duyurudan bahsedeceğim şimdi. E, eFootball iki bin yirmi iki oynadığınız için teşekkür ederiz demiş. Oyununda yaşamış alabileceğiniz rahatsızlıklar için de özür dileriz demiş. Yine bir özür mesajı var Konami'den. eFootball iki bin yirmi ikinin sıfır nokta dokuz nokta bir sürümü Kasım ayı başlarında yayınlanmaya hazırlanıyoruz demişler. Daha hazırlanıyor arkadaşlar. Bu güncelleme topluluk tarafından bildirilen sorunları düzeltmeye odaklanacaktır demiş. Yani işte oyuncuların geri bildirimi, e, vermişlerdi ya, onunla alakalı işte bilgi toplamışlar ve onu düzeltmeye çalışacaklar. Değişikliklerle ilgili ayrıntılı bilgi daha sonraki tarihte duyurulacaktır. Gelecekteki güncellemelerle oyunu geliştirmek için çalışmaya devam edeceğiz ve çalışmasını sağlamak için geri bildiriminize güveniyoruz demişler. Bilgi bu şekilde arkadaşlar. E, ilerleyen zamanlarda yeni bilgilerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Haydi hoşça kalın.